Açamam ki kalbinin kapısını, verseler de alamam tapusunu. Kıramadım gönlümün arzusunu, sevilmeden sevdim yine suçluyum. Işığımsın, ümidimsin sen benim, mutluluğum, sevincimsin sen benim. Sevme dedim, deli gönlüm dinlemez, kölen bile olamam ki ben senin. Işığımsın, ümidimsin sen benim, mutluluğum, sevincimsin sen benim. Sevme dedim, deli gönlüm dinlemez, kölen bile olamam ki ben senin. Selamlar, saygılar.